Şimdi Egea'nın kaloriferi sıcak ısıtmamaya başladı bir süredir. Stop edince fan açıyor dedi. Arkadaşın arabası. Hemen aklıma ilk gelen şey içindeki antifriz var mı yok mu ve arabada antifriz yok ne yazık ki. Şimdi suyunu tamamlayıp sanayiye götüreceğiz bakalım. Şu altlardan kaçak var. Arkadaş da fark etmemiş. İnşallah bir şeye zarar vermemiştir. Egea'nın termostatı bozulmuştu. Gittik termostat aldık. Şimdi termostatı değiştireceğiz. Üstündeki orijinal fabrika termostatıymış. Araba kaç binde?
elli dört.
elli dört binde termostat artık bıraktı kendini.
elli beş pardon.
Şimdi bunu değiştireceğiz.
Sıkmış ya, sen gideceksin nerede? Anladım otomatik.
Sen bunu komple şey yap. Taş ileride sensörün falan bozulur. Mesela şunların tamiri de olur da şu nanay olmuş. Evet, sıkıntı buydu. Şu parça şuradan kırılmış ve kaçırmış. Mesela şu değişse de olurdu ama işte geldi. Şunu şu şekilde bul. Biz komple değiştirdik. Üstündeki zaten yenisi metaldi. Artık uzun bir süre sıkıntı çıkarmaz. Bu da bize yedek olur.